Yalın belediyecilik kapsamında İnegöl Belediyesi personellerine eğitim verildi. 2021'de başlatılan yalın belediyecilik çalışmalarıyla 4 yılda 23 müdürlükte 592 iyileştirme yapıldı. Bu sayede 210 milyon TL'lik potansiyel gider engellendi. Yalın ofis çalışmaları, performans ölçme, yalınlaştırma ve öneri sistemleri gibi uygulamalarla verimlilik artırılmaya devam ediliyor. İnegöl Belediyesi, yalın belediyecilik faaliyetleri kapsamında 10 günlük yalın temelleri eğitimi düzenledi. Eğitimin ilk gününde Belediye Başkanı Alper Taban personelle bir araya geldi.
Çalışma yöntemlerimizi gözden geçirmek, verimli çalışmak, göremediklerimizi görmeyi başarmak. Hani insana yakışanı da budur diyerek kim ne yapmış, dünyada ne tür örnekler var, ülkemizde ne tür örnekler var, kim daha iyi bir belediyecilik ya da iyi bir yönetim anlayışı ortaya koymuşsa onları görerek, izleyerek, onların iyi yönlerini alarak efendim biz de daha iyi işler başarmalıyız.